Herkese merhaba. İyi ki varsınız. İyi ki bu son iki konuya değinmek üzereyiz. Son videoda dediğim gibi bu son üç bölümün konuları en çok yaptığımız hatalardan bazıları. Kötü haber, bu hatalar kolay yapılıyor. Çok inatçılar ve bize normal geliyorlar. İyi haber de çözümün aşırı açık olması. Uygulamakta ciddiysen iletişimin çok hızlı bir şekilde gelişir. Bugün dış temsilcilikten bahsediyoruz. Sadece kendi adını değil de başka birinin adına konuşmak demektir. Sen kelimesini kullanma sendromu olarak da tanımlayabiliriz. Evet, ana çözümümüz şu kadar basit. Bir anlaşmazlık yaşarken sen kelimesini içeren bir ifadede bulunmayacaksın. Ünlü psikolog Thomas Gordon'un terim bilimi kullanmak için ben ifadeleri kullanacağız, sen ifadeleri değil. Fazla basit mi geldi? Dediğim gibi bunlar basit ve etkilidir. Hatta dünyanın en gelişmiş ülkelerinde ne kadar bilinen bir hata olduğunu görmek isterseniz, İngilizce olarak say I, not you diye bir arama yaparsanız görürsünüz. You kelimesinin neden kullanılmayacağını öğreten dünya kadar makale, kanıt sunan araştırma, kitap ve iletişim uzmanının yazı olduğunu görürsünüz. Sebep ne? Bu kadar kötü olabilir mi ki? Evet, bu kadar kötüdür. Ailen ya da arkadaşların şu tarz ifadelerde bulunduysa, mesela sen yardım etmiyorsun, istemeyen sensin, senin yüzünden X, sen X yapmasaydın belli ki umurumda değil vesaire vesaire, aşırı sinir bozucu olduğunu sen de biliyorsun. Bunun mekanizmasını bilmek ister miydiniz? Şöyle temel bir gerçek var. Etrafındakiler düşüncelerini, niyetlerini ve hislerini göremediği için iç hayatına dahil değiller. Hatta bu gerçek dışsal unsurlar için de geçerlidir. Yakındakilerimiz eylemlerimizi bildiklerini sanıyorlar ama aslında eylemlerimizin çok küçük bir miktarda yoldaşlık ediyorlar. Örneğin işteki arkadaşlarımızla ya da tek başınayken yaşadıklarımızı görmüyorlar ki. Ve bu gerçek sen kelimesinin bu kadar sinir bozucu olmasının sebebidir. Diğer kişi ne hakla senin adına konuşuyor ki? Çaba gösterip göstermediğini, isteyip istemediğini, umurumda olup olmadığını diye açıklamak onlara düşmez. Örneğin görmedikleri bir şekilde yardım etmiş olabilirsin ya da çaba göstermiş olabilirsin. İçten içe istemiş olabilirsin vesaire vesaire. Hayat deneyimini yaşamıyorlar ki. Hayat deneyimini tek yaşayan ve tek bilen sensin. Dolayısıyla hayat deneyimini iletmeye hakkı olan bir tek sen varsın. Aynı şeyi farklı sözlerle söylemek için kendi mevcudiyetinde onlara temsilcilik vermedin. Senin adına konuşabilsinler diye onların özel bir vekaleti yok. Konuştuklarında haksız gelmesi yanlış değil çünkü hakikaten haksızdır. Çünkü bilmeyip konuşuyorlar. Aynı şeyin tersi de geçerlidir. Onların adına sana vekalet veren yok, onların deneyimlerini yaşamıyorsun ve dolayısıyla onlara dıştan bakıp onları temsil edemezsin. Ne hissettiklerini, ne düşündüklerini ve ne yaptıklarını söyleyemezsin onlara. Ben zaten söylemiyorum ki diye karşı çıktıysan maalesef yanılıyorsun. Düşündüğün kadar açık değil aslında. Örneğin Cem'le Özlem fark etmeksizin yapıyorlar. Hatırlayan var mı?
Beni hiçbir zaman çalışmıyorsun.
Ya neden trip atıyorsun?
Her seferinde reddediyorsun. Hani buna sebep sen oluyorsun.
Sen dışarı çıkmak istemeseydin, sen aileni evde yalnız bırakmak istemeseydin.
İki tane otuz saniyelik sohbette ne kadar çok söyleyebilmişiz. Ama bu hatanın yaygın olması sağlıklı bir şey olarak kabul etmemizin nedeni olamaz. Kabul etmiyoruz. Çözümümüz neydi? Çözüm, ben ifadeleri kullanıp sen ifadelerini yasaklamak kendimize. İlk başta dilimiz dönmez, zihnimiz kabul etmez. Bu şekilde konuşmaya çok alışığız çünkü. Ama ısrarcı ol. Bunu yenebilirsin. Size birkaç fikir vermek adına Cem'in ve Özlem'in yaşadıklarına örnek alalım. İki yıldızımız iletmeye çalıştıkları şeyleri değiştirmeden sen ifadeleri kullanmayıp sadece ben ifadeleri kullansalardı nasıl olurdu?
Ödevini hiçbir zaman çalışmıyorsun.
Bir dakika, bunun yerine ne söyleyebilir ki? Kızın ödevinden bahsetmeye çalışıyor, kızdan bahsetmeyip bunu nasıl yapacak? Kesin bir ifade yapmak yerine soru şeklinde sorabilir. Kız kendisini açıklayabilsin diye. Onun adına konuşma, onun temsilcisi değilsin. Örneğin, kızım ödevini çalışıyor musun bu son aralar? Böyle sorsaydı kız direkt evet çalışıyorum derdi. Ebeveyn de anladım. Direkt anlardı ki iki farklı çalışma düzeni beklentisi vardı ve hemen onlara geçerdi. Çözüm odaklı bir şekilde. Yani ilk bölümümüzün bypasslama kursumuza gerek kalmazdı.
Ya neden trip atıyorsun?
Ben ifadeleri kullanmak, kendinden bahsetmek demektir. Burada Özlem diyebilirdi ki sanki iyi değilsin. Böyle dediğinde kendi algıladıklarını paylaşıyorsun çünkü. Çok ince bir fark değil mi? Pratik etmek için iki tane daha yapalım.
Her seferinde reddediyorsun.
Burada geçmişte yaşanmış olaylardan bahsediyor. Güzel bir taktik daha vereyim size. Nötr bir bakış açıdan anlat. Hikayecilerin ya da televizyonda haberleri anlatanların yaptığı gibi. Örneğin, daha önce çıkmak istediğimde kendinden bahsediyor, olmuyordu. O kadar. Çünkü suç kimde diye isnat etmeden durumu olduğu gibi anlatıyor.
Sen dışarı çıkmak istemeseydin.
Bu işlevsiz sözün yerine Özlem'in kendinden bahsetme önemli bir fırsatı var. Dışarı çıktığında X gibi hissediyorum ya da X tarz şeyler geliyor aklıma diye söyleyebilir. Tekrar ve tekrar gördüğümüz gibi kendi adımıza konuşmak hem bizi bir sürü sıkıntıdan otomatikman kurtarıyor hem de kendimizi ifade etmek için değerli fırsatları sunuyor. Arkadaşlar, Aile Psikolojisi radyo programımızı takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.